Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz yirmi beş C C'lik bir başlangıç motoru inceleyeceğiz. Karşınızda yere bakan, yürek yakan Mondial Drift L yüz yirmi beş.
I'm a rap, that rap, suwe, red L G B shit on my sangit karo sonyal teko. Like a sausage, beli beli cilik tiga beta saya laris. London belajar tampi E M H L G B still underground, telur model kilang.
Şimdi introda da gördüğünüz gibi motorumuz yere bakıyor ama yürek mi yakıyor yoksa cam mı yakıyor, yorumu sizlere bırakıyorum. Kullanan arkadaşlar varsa yeni alacak arkadaşlara öneri olması için yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıntılı incelemeye geçmeden önce motorla ilgili merak edilen konu başlıklarından bahsedeceğim hızlıca. İlk olarak fiyatından bahsedecek olursak şu an liste fiyatı sitesinde yetmiş beş bin artı olarak on iki taksit imkanıyla motorumuza sahip olabiliyoruz. Zaten fiyat olarak şu an piyasadaki en uygun yüz yirmi beş C C'lerden diyebiliriz ama rakiplerinden ne farkı var diye soracak olursanız arkadaşlar Çinlerde şöyle bir durum var, siz de fark etmişsinizdir. Adamlar bir sene bir motor çıkarıyor, A B C iki yüz elli diye bir model. Bir sonraki sene onu tamamen kaldırıp yerine X Y Z iki yüz elliyi çıkarıyorlar. Halbuki motor hemen hemen aynı, birkaç değişiklikle piyasaya sürüyorlar ama yedek parçasında ve tamiratında sıkıntılar yaşıyoruz. Ama Drift neredeyse on on beş yıldır Türkiye piyasasında yerini koruyan bir motor. Yine en çok merak edilenlerden kaç basıyor, kaç basıyor sorusuna da bir cevap verelim. Arkadaşlar motor yüzün üstünü görüyor. Hatta yüz on, daha da zorlarsan yüz yirmiyi görenler de olmuş ama sitesinde max hız olarak doksan belirtilmiş. Çok da fazla motoru zorlamaya gerek yok diye düşünüyoruz. Ortalama bu hızlarda da yakıt tüketimi olarak yüz kilometrede iki buçuk litrelik bir yakıt tüketimi var diyebiliriz. Benim motorda en çok beğendiğim konu ise ağırlığı. yüz otuz kiloluk bir ağırlığı var. Motoru yeni başlayacak arkadaşların en merak ettiği şeylerden biri bu oluyor. Ayrıca sele yüksekliği de yerden yetmiş beş santim. Benim şimdiye kadar bildiğim en yere yakın motor diyebilirim. İlk defa bir vitesli motorda ayaklarım topuklarımla yere bastı. O yüzden buraya da bir artı puan veriyoruz. Ayrıntılı incelemeye geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi dış özelliklerine geçebiliriz. Şimdi motorumuza şöyle bir dışarıdan baktığımızda ilk gözümüze çarpan özelliklerden biri şu alttaki sakal. Ekstradan ekletilip böyle tarz katılacak bir parça değil. Zaten motorun kendisiyle geliyor. Şu orta sehpa, çoğu motorda biliyorsunuz orta sehpa ile gelmiyor motorlar. Ekstra ekletmeniz gerekiyor. Bunda orta sehpası var. Ayrıca bir ayak marşımız var. Yani yolda kaldın, aküsüyle ilgili bir sorun yaşadın. Ayak marşıyla çalıştır, yoluna devam et. Aydınlatmalara bakacak olursak Amerikan Park modülü var bir kere. Hareket halindeyken zaten sinyalleri yanık durumda. Bu da yolda görünürlüğümüzü artırıyor. Arkada ve öndeki alanların çoğunda L E D kullanılmış. Şurada bir gündüz farı var. Orada da L E D kullanılmış ama anlamadığım şekilde asıl ön farda halojende ve böyle sarı ampulde kalmış. Buraya bir eksi puan veriyoruz. Lastiklere bakacak olursak da üzerinde şu an fabrika çıkış lastikleri var. Tabii ki de değiştirmenizi öneriyoruz ama bu motor on bin kilometrede. Buraya kadar da bir sorun yaşatmamış açıkçası. Bunu bir Aklınızda not edebilirsiniz. Fren sisteminde A B S yok, C B S var. C B S'de kombine fren sistemi dediğimiz işte ön frene bastığında belli bir oranda arkanın, arka frene bastığında da belli bir oranda ön frenin harekete geçmesi diye tanımlıyoruz. Yeterli mi? Bu fiyat için zaten A B S beklentimiz yok. Şimdi yavaştan ön tarafa doğru ilerleyebiliriz. Ön tarafa geldiğimizde şöyle bir anahtarımız var. Benzin kapağımızı anahtarla açıyoruz. Şöyle yana çevirdiğimizde maalesef benzin kapağımız elimizde kalıyor. Tık ettirip kapatıyoruz. Anahtarımızı taktık. Sağa çevirdiğimizde ibrede şöyle bir selamlama geliyor. Tatlı bir selamlama. Ekran olarak çok fazla action'lı bir ekranı yok açıkçası. Zaten bir ibreli göstergesi var. Yanında bir benzin göstergesi var. Ben-, benzin göstergesiyle ilgili bazı sorunlardan bahsedilmiş. İşte çok hızlı yanıp sönüyor. Hatta az önce yanıp sönüyordu mesela. Benzin bitti dedi. Şu an iki diş gösteriyor. Yanıp söndükten sonra da neredeyse yüz iki yüz kilometre yol giden arkadaşlar da varmış. Dijital ekrana geldiğimizde genel bir kilometre göstergeci var. Yana tıkladığımızda tripleri var. Saat göstergemiz var. Normal hız göstergemiz. Sağ tarafta da en çok beğendiğimiz özellik vites göstergesi var. Şuna tıkladığımızda da mil olarak gösteriyor total kilometremizi. Şimdi şöyle sağ tarafa kaydığımızda tuşlarımıza bakıyoruz. Burada elektrik aç kapımız var. Marşımız var. Sol tarafa geçtiğimizde de bir kornamız var. Yeterli bir ses. Sağ ve sol sinyaller var. Uzunlar ve kısalar. Şurada da bir dörtlümüz var. Böyle eski tarz bir aç kapa sistemiyle dörtlümüzü yakabiliyoruz. Şimdi motorun sahibi arkadaşımızı da yanımıza çağırıp biraz motor hakkında görüşlerini alalım. Yasin hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Şehidan.
Motorunu bize e, teslim ettiğin için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şimdi motorla ilgili bazı kronik e, rahatsızlıklar varmış.
Evet var.
Çok yorumlarda falan bahsedilmiş. Onları biraz senden dinleyelim biz de.
Tabii. Yani farları biraz sıkıntı.
Evet.
Yani aşağı bakıyor.
<laughs> Evet.
Kısaları, uzunları hiçbir şekilde yetmiyor açıkçası. Zaten evet sis farları taktırdık.
Sen zaten ekstra ışık taktırmışsın.
Ee, onlara ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle direkt zifiri bir karanlıkta onları açmadan gitmeye biraz korkuyorum açıkçası. Yani bu kısaları da uzunları da yetmiyor.
Hı hı.
Ee, sis farları da görünürlüğü arttırdığı için onları da kullanıyorum.
Evet. Benzin göstergesiyle ilgili de ben de gördüm az önce.
Ee,
Bir sıkıntı varmış zaten.
evet yani sıkıntı yok, sadece öyle gösteriyor. Yanıp sönüyor ama bayağı bir gidiyor motor ondan sonra da. Ee,
Kendin biraz kilometre hesabı yapıyorsun yani. Benzin bitmek için.
ya valla yapmıyorum açıkçası. Deposu bayağı büyük. on altı buçuk litre benzin alıyor.
Evet.
E, doldurduktan sonra gerçekten ne zaman doldurduğumu unutuyorum. E, mesela e, geçen tam doldurmadım, biraz aldım. Mesela üç diş gösterdi. Sonra eve gittim. Bir yanıp söndü. Sonra bir iki gün yine iki diş gösterdi.
Kafasına göre takılıyor yani.
<laughs> İlk çalıştırırken böyle yanıyor. Sonra düzeliyor falan böyle.
Tamam.
Değişiyor.
Peki boşa alma ve ısınma sorunları için ne diyeceksin?
Ee, ısındığında boşa geçmesi çok zor oluyor. Yani ilk çalıştırdığında beş on dakika sürecinde rahat rahat boşa alınıyor motor. Ama böyle bir e, biraz trafikte gideyim, trafikte kaldıktan sonra özellikle e, birden boşa alma falan gerçekten zorluyor. Hani boşa atmıyorum, elim debriyajda gidiyorum mesela durduğum zaman.
E, ısınma sorunu da hareket halinde ısınmayla ilgili bir sorun yok. Dediğim gibi trafikte çok fazla ısınıyor. O da zaten vites geçişini zorlandırıyor. Ama e, onun dışında ısınmayla ilgili herhangi bir sorun yaşamadım. E, hareket halinde giderken de alttan herhangi bir sıcaklık vurmuyor ama trafikte durduğumda alttan bayağı bir yukarı sıcaklık veriyor.
Peki konforu veya uzun yol gittin mi? Artçıyla kullandın mı? O konularla ilgili.
E, Artçı'da da kullandım. Uzun yol e, yani İstanbul'dan yani e, Üsküdar'dan Şile'ye kadar gittim. E, onda da bir sorun yaşamadım. E, rahat rahat gidiliyor ama işte selesi biraz rahatsız. Hani böyle bir yarım saat kırk dakika sonra falan bir mola veriyoruz. İşte toplam bir saat, bir buçuk saat gittikten sonra gerçekten ağrılar başlıyor diyebilirim. Artçı selesi de e, arkasına da bindim motorun, artçı olarak da bindim. Rahatsız yani kısa mesafelerde tabii ki de binilebilir vesaire ama uzun yol kesinlikle gidilmez yani. Çok bayağı bir rahatsız.
Teşekkürler Yasin.
Ne demek?
Şimdi sürüş testine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sürüş testimize başlıyoruz. Öncelikle şöyle ibrede bir selamlama bizi karşılıyor. Gazımızı aldık. Böyle debriyajdan elini kaldırdığın gibi pek harekete geçmiyor. O yüzden hafif gaz vermen gerekiyor ilk kalkışta. Şöyle bir gidiyoruz. Vites geçişine bakalım dedik. Vites geçişi rahatsız etmedi. Özellikle N K iki yüz ellinin o sert geçişinden sonra gayet temiz bir vites geçişi var. Motorda en çok neyi beğendim biner binmez? Sele yüksekliği. Arkadaşlar sele yüksekliği, e, güzel. yetmiş beş santimlik bir yüksekliği var. Benim boyum bir altmış beş, ayaklarım şu an tam bir şekilde yere basıyor. Böyle güvende hissettirdi. Hani başlangıç motoru olarak uygun bir motor mu falan diye düşünürken evet, en azından motora sahip çıkabiliyoruz böyle, e, güven, güvenli bir şekilde. Ek olarak da yüz otuz kiloluk bir ağırlığı var. Yani minicik bir şey ya. Hani bu arada yüksek boylu arkadaşlar sıkıntı yaşar mı diye düşündüğümde bilmiyorum. Yani benim şu an bacaklarımla gidon arasında aşırı şey var. Boşluk var. Çok sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum uzun boylu arkadaşların da. Ama kısa boylu arkadaşların kesinlikle rahat edebileceği bir motor. Yok, vites geçişlerine bayıldım. Hiç sıkıntı yok. Fıt fıt geçiyorsun vitesleri. O kısım çok temiz olmuş. Hız denemesi falan yapmayacağım ama yüz kilometrenin üstüne çıkıyor motor. Yani zorlarsanız yüz on yüz yirmileri de görüyor zaten. Ama zorlamamak lazım. Sitesinde de max hız olarak doksan belirtilmiş. Hani yüzde kullanmak bence idealdir.
Çok fazla da uzun yollara falan girmeye gerek yok zaten. Hemen ekranın sağ tarafında vites göstergesini görüyorsunuz. Bu da motora yeni başlayacak arkadaşların çok baktığı bir şey. Çünkü işte giderken duruyoruz. Kaçla durdum, şu an kaçıncı vitesteyim, ay düşürsem mi falan filan gibi sıkıntılar yaşamamak adına vites göstergesi koymuşlar. Güzel olmuş bence. Benzin göstergesinde e, çok bahsedilen bir sorun var. Yani depoyu fullüyorsun, belki iki yüz üç yüz kilometre bir yol gitmeden benzin ışığı yanıyor. Hani benzin ışığı yandıktan sonra da böyle daha yüz iki yüz kilometre yol gidilebilecek şekilde benzin var demiş çoğu arkadaş. Kötü bir özellik yani. Zaten benzin ışığını niye kullanıyoruz değil mi? Hani benzin ışığı bize işte benzin almaya git artık son otuz kilometrem falan demek anlamına geliyorken burada iki yüz kilometre bile yol gidiliyorsa ışıktan sonra ben ona bir artı verdim. Yani lamba yandıktan sonra bir yüz kilometre daha aklınızda falan tutmanız lazım. Hesap etmeniz lazım. Bak yanıyor mesela şu an. Halbuki içinde daha epey benzin var. Yanıp sönüyor aşağıda, görüyorsunuzdur ekranda. Bu arada oturuş pozisyonunu beğenmedim. Yani böyle motor sizi böyle öne doğru çektiriyor. Böyle kaydırak gibi bir şeyi var. Selesi var, aşağı meyilli. O bir tık rahatsız ediyor. Yani uzun uzun yol da değil. Yani şöyle bir yarım saat gitseniz rahatsız edici kıvamda böyle totonuzu acıtıyor diyebiliriz. Vites geçişleri çok temiz. Ben en çok bunu beğendim diyebilirim. Titremesi de çok rahatsız etmedi ya beni, bilmiyorum bak. Aynalar bile şu an titremiyor. Bendeki Jeton dört çatır çatır titriyor yani durduğu yerde. Aynalar demişken bu arada aynaların göstergesini ben çok beğendim. Böyle geniş görüyorsanız bayağı yandaki iki üç şeride kadar görebiliyorsunuz. Aynaları beğendim. Gidon minnak. Ya motor minnak ya, çok tatlı. Cidden hani yeni başlayacak arkadaşlara, kısa boylu arkadaşlara ekstra öneri yapabileceğim bir motor. Ama şu aralardaki oksitlenmeler, paslanmalar falan. Gidon da hadi neyse. Onlar da böyle bindiğinde bile gözle görülür şekilde. Bak benzin yine kendi kendine karar verdi orada. Az önce yanıp sönüyordu, benzin alıyordu. Şimdi iki diş gösteriyor. Benzin göstergesiyle ilgili ciddi sıkıntı var.
Oo paşam ya, sen neler yapıyorsun? Sele rahat değil dedik. Ee, ama şey, süspansiyon da yok gibi bir şey ya. Amortisörleri böyle yığmışlar, önde iki arkada iki ama çok işlevsel değil. Yani motoru gayet böyle, bak şimdi hop, hop. Yani her ayrıntıyla sen de inip kalkıyorsun. Amortisör yok. Evet arkadaşlar, genel olarak sürüşle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, sürüş testimizi de tamamladık. Bundan sonrası için artık yorumları size bırakıyorum. Videomu beğenir, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize ve motorunuza çok iyi bakın.